Ligamentum cauda epidermis şu bağlıyor.
Tunica vaginalis
Tunica vaginalis ile epidermisi bağlıyor.
Tamam. Cauda epidermis.
Hı hı. Burada ligamentum e, testis epidermis, Testisle epidermisi bağlıyor.
epidermis. Tunica,
Tunica vaginalis testis. E, Burada-
Ufak olan ductus deferens.
Şu ductus deferens.
Ya o ya altındaki ufak olan işte.
Büyük parçayı.
Büyük parçada epide, epida, epididymis.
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 Şu.
Büyük parçada epididymis.
Ta- Tam adı epididymis mi?
Hı hı. Yok, korpus neydi o?
Açsana
Tam adına baksanıza onun.
Tam adı
Karpus olması lazım.
Korpus.
Korpus işte.
Corpus epididymis.
Corpus epididymis.
Cauda epididymis.
Cauda epididymis.
Caput epididymis.
Caput epididymis. Şu da ductus deferens.
Hı hı. Şurası funiculus spermaticus.
Funiculus spermaticus. O parçanın komple tamamı değil mi?
Şurası. Hı hı. Burada da plexus pampiniformis.
Plexus pampiniformis. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Kapat kanka.